Bak ya, tehdit mesajı atıyor bize. Ulan sen kimsin? Cesareti hapı yutmuş galiba.
Kim? Adamın var ya aklını alırım aklını. Onları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Ya yok sen yok, sen karışma.
Toprağım.
Aslanım, siz bana bir sıkıntı vermeye mi çalışıyorsunuz ha?
Canlar.
Daha benim gibi bir delikanlı görmemiş. Onu var ya çok fena bozarım bak.
Güzel.
Çok fena bozarım.
Sen baksın.
Lan sen cesaret hapı yutmuş galiba.
Olur mu?
Bana bak, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, içini kaşıyorsun.
Tek.
Haylaz.
Bak bak.
Kalpsiz bir
Al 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 onu.
Rap vakti gelir çatar bugün. Birkaç velete ders vermekle meşgulüm.
Olsun bir hemen. Bizim çok az.
Senfoni başladı tekrardan, alayını tek direkle yere gömdüm. Kelimelerime yetişebilecek adamın amına koyabilecek gücü sağladım aga.
Tek var oğlum.
Deli gibi flow'uma örnek alın. Size son partim, yeni başlıyorum daha.
Tek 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 oğlum böyle.
Piyasa kral dolu hangisi fame? Baba geldi ve benimle bitti bu game.
Evet.
Bir de eşek gibi anırıyor bu ne? Size en babasından girdi mi?
Bu.
Hey bana dikkat edin, tehlikeli birisiyim. Rap deyince akla gelen kişiyim. Ben senelerdir bu işteyim. Sen üstüne otur oğlum önce o mikin.
Ya.
Bir de kelime yapıyor götü olanı ama diyorlar ki haylaz onları.
Alev alev leş leş. Hadi.
Rapin en kalitelisi bu, çal bakalım.
Tamam bu tek galiba.
Size on sene yeter bu ders adamım. Beni bana yazabilecek adamı tanıyorsan eğer o adamı bize gönder gelsin. Seni tek direkte silebilecek adam benim. Hodri meydan bu alayınıza desin. Çoluk çocuk doldu her taraf. Tabi babaları benim aga özeniyorlar. Sana alemde kralım diyen kliplerde neden az tutar.
Evet. B bir gidiyor.
Benimle dans etmek için sen beş sene daha çaba göster öyle gel. Sahnede playback yapıp da bana bahsetme sakın rapçiliğinden. Ulan beş para etmez flow'un lan. Zirvedeyim diye ağırlama göt. Bu aspirinle zirve yapar. Bu nasıl bir kafa aga, ne oluyor lan? Bize kafa tutma haylaz her zaman kral. Askere gittim diye bitti mi lan? Yokluğumda kral olmuş abiler.
Bir iki geliyor galiba.
Alırım aklınızı kolpacı piçler.
Nerede lan?
Bak bu işlerden başımıza iş alırız, kurban olayım abi.
Sen mahalle esnafıyla konuşmuyorsun oğlum. Bana sıkıntı verecek adamın aklını alırım bak. Ben kendime ait olan şeyi söylüyorum.
Yok yani abi yanlış anlama, biz önceden önlemimizi alalım da. Yoksa bizim davulcuya bir Allah'ın kulu kışmış diyemez.
Gel gel birleş.
Olmaz değil mi?
Aho.
Üzerinde emanet. Sen dalgana bak. Bunları düşünüyor. Bana bak. Maziyi çabuk unutmuşsun. Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Fazla açılmaz. Boğarlar adamı.
Ben diste isim vermeyi sevmem kimseye, benden reklam yok. Tabi bu diste boğuldu birkaç çocuk, dislerinizi dinledim hepsi de boş.
Bak. Var ikisi de engine peşiyor.
Ulan İstanbullu yavşak seni, tesbihler bir lira demişsin.
Öldür görsünler.
Sana senfoni yetmemiş herhalde, baksana bir de şekil yapıp bize diş çekmişsin. Bana sökmez senin disin, seni tarihe gömen haylazlı bilirsin.
Bir daha.
Neyse zaten her şey ortada, fazla konuşma o kraliçe gelsin. Bir de pembe tezkere diyen gevşek reklam için bize diş Çakmış babalar gibi bitirdim askerliği.
Alma alma.
Şimdi sana da pembe bir tezkere lazım. Ne oldu lan piç, büzüldü ağzın. Sen iki ile kalmadı şansın. Kelimelerine dikkat et koçum. Sana koymam için beni zorlama artık. Size bizi yok bu diz hepinize son. Yine deli gibi fon, yine deli gidiyorum. Sizi iyi biliyorum tabi yine sokuyorum. Bana iyi geliyor yine deli sikiyorum. Beni dinledikçe hevesin kaçacak. Rapi bırakıp evine döneceksin hemen. Bir de haylaz efendi deyip şekil yapar. Kimsin lan sen dünkü bebe? Bana delikanlı olun adam gibi. Tabi birçoğunuz sizin madam gibi. Sanal alemde gezer kaçar seni. Sana hem babasından basan beni.
Ulan telefon açarız, işim var. Haber göndeririz, işim var.
Ne yapıyoruz abi?
Ulan işim varsa vergi levhan nerede? A ibine.
Abi sen hile değilsin neresin be?
He? He?
Çocukların peşinden koşun motherfucking pedofilsin. Kafana cap, bedene kol, mikrofon geçirmekle hiçbir zaman ghetto değilsin.
Bak, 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 abi,
Durma benim adımı sil playlistinden o eğer hakkını veremiyorsun ben o beatin. Bazı satırları eskilerden hatırlasam bile bu shit katkı katılmamış hali heroinin. Bu flow tiki taka yine çabuk bitti sekiz satır ustalarım beni tanır.
Şimdi sanat için soyunanları, bir de Türkçe rap'in her tarafta aslanları. Bizi gördüğünde inan iner kalkanları. Bir de hatırlatır sana bura Balkanları. Şimdi üçten geri say hadi kankanı say. Bu da benim tezi eşekten olmuyor tay sana. Soruların en güzeli ama senin dik dediklerin hepsi yatay. Gözümü kapatır bir de dalarım içeri. Hadi hesabını ver bana olanı biteni. Geri kafalısın ama eve dönemedi geri. Beni tanıyorsun emin ol bulurum o evi. Beni duyuyorsun değil mi? Kırarım o beli testereyle gelir keserim o uzamış o deli. Bana sormasın o küllerimden oluşuruz geri. Yapılan bu işler elimizin kiri.
Panik yok animal, bu rap sürekli chemical. Beni de tanıdı Silivri Hannibal. Wonder Woman'ın saçısın öfkesiyken Venom'un lirikleri ama ama criminal. Bilirsin rota türlü sorununda da hür. Hür oldukça rapim onların hayatı bir zulüm. O yüzden atarım suratlarına. Bizim çete değiştirdi sürekli. Yerimden oynatamaz linç. Ordum eder piçlerini. Karaladım verse'lerini sen uyurken Geblo. Sudan çıkmış bana bizim için tek yok. Bütün zamın bakın ben içimde. Gelip geçiyoruz bu piyasadaki tek lord biziz. Küçücüksün biz hep yanında deviz. Hip hop tekno.
Massaker war scheintot, es wird wieder Psycho. Von Berlin bis nach Kairo. Flasche raus, auf dein Kopf zerschmetter ich ein Daisho.
Wake the warrior.
Nerede? Alın böyle bak nerede?